Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dört Haziran Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tek bir programımız var. Şu anda yurt dışı programında herhalde bilmiyorum, istediğimiz Amerika yarışları gözükmüyor şu anda. Ona göre, duruma göre bakacağız yine. Bugün tek bir programımız var ve İstanbul'da sekiz koşulu bir program var. Evet, çoktandır hep sekiz koşulara pek kolay kolay inmiyordu. Yani tek altılı bir program. Bugün tek bir altılıya odaklanabiliriz diye düşünüyorum. Bence aslında en faydalısı da bu. Çünkü çift altılı olduğu zaman tamam, seçenekler artıyor ama e, insanların cebi de dağılıyor. O yüzden e, yani bir yere odaklanmadığı zaman da maalesef e, kaybetme ihtimalimiz yüksek oluyor. Tabii kazanma ihtimali yüksek olan yerler de var ama e, şans biraz bizden yana olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Ee, sizlere en azından bu programı e, rahatlıkla sunayım. Bugün biraz erken saatlerde e, paylaşacağım. İnşallah e, sizlerin de inceleme imkanı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Arada sırada bu şekilde oluyor ama bazen çok geç saatlere kalıyoruz. Ama ne yapacaksınız? Ben de her yere koşturmaya çalışıyorum artık. Kendime inanın zaman ayıramıyorum. Ayırdığım zaman zaten e... <laughs> neyse orayı anlatmayayım. Gelelim birinci koşuya. Saatler on dört otuzu gösterirken handikap on altı dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre sentetik yarışı ve burası birinci dörtlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı. Herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar dilerim. Tabii dörtlü ganyanlar bence güzel oyunlar, en azından dört koşuyla işi bitirme imkanı var. Tabii para verir mi vermez mi? O e, tamamen farklı bir düşünce ama dörtlü ganyanlarla köşeyi dönen insanlar <laughs> gördüm. E, şaka değil, gerçekten gördüm. E, diyeceksiniz ki nasıl ya, dörtlü ganyana verdiği para belli. Arkadaşlar adamlar tek tek oynuyor veya iki at üç at yapıyor, iki tane tek atıyor. Yani bir şekilde mislinin yolunu buluyor. Yani kendine bir sistem yaratmış adam. Ee, tek tek oynayıp yüz misli yapan var veya iki at üç at yapıp yirmi misli otuz misli yapanlar da var. Yani o şekilde e, para kazananlar, tutanlar var tabii ki. Tabii aman sakın ben bunu size söylüyorum. Yani bunu gidip de cebinizde ne varsa boşaltın anlamında gelmesin. Ben zaten e, elimden geldiğince sizlere söylüyorum. Yani bu at yarışını mümkün olduğunca, hatta at yarışı değil bütün bahisleri e, yavaş yavaş bırakmanız. Yani yani e, biliyorum yani ekonomik alanda en düşük yerlerde genelde şans oyunlarına saldırıyorlar. Bu da işte böyle bahis şirketlerinin, e, sitelerin kazanmasını sağlıyor. Maalesef e, durum bu arkadaşlar. Evet, benim burada sıralama beş nolu Nakkaştepe, bu Jungle temsilcisi Mustafa Çiçek'te son iki yarıştaki iki tane güzel ikincilikle formunu yükselten bu safkan ilk sırada şanslı gördüğüm safkan.
Altınoğlu Uçan kardeş, bu Uçan'ın temsilcisi Gökhan Kocakaya'da güzel bir performans gösterdi. Bayağı iyi bir form yakaladı. İki tane birincilikten sonra son yarışında ikincilik elde eden ve idman durumunda oldukça göz dolduran bu safkan yine ön planda. Bir de hiç yarış kazanmamasına rağmen bu aralar oldukça istikrarlı ve bomboş kilosuyla start alacak olan yine bir Uçan'ın temsilcisi olan yedi nolu Uçan Kuzey'de Ali Yıldız da en azından dörtlük ayağının güzel cazip bir atı olarak önerebilirim. Yani bu koşu beş altı yedi olarak. Günün ikinci koşusu Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim koşusuna geldik. üç ve beşin ekür olduğu yedi safkanın yer almış olduğu koşu. yedili plasenin de başlangıç ayağı. Ben burada ekürleri biraz daha ön plana tutuyorum. Yani tek atmak amacıyla söylüyorum. O yüzden beş nolu My Little Girl, bu piyano sonatının güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le iki çim yarışında ikisi de göz dolduran. Ekürüsü de üç nolu safkan da en azından tek yarışta güzel bir üçüncülük elde eden bu safkan bence bu yarışı kazanıp meydana veda etmesi büyük olasılık. Ben de tek olarak önereceğim bu koşuyu. Günün üçüncü koşusu handikap on beş, üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusuna geldik ve altı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. on safkanın yer almış olduğu koşuda Altınoğlu Como Estas, bu Papa Clem temsilcisi Özcan Yıldırım'la son güzel üçüncülüğüyle formunu arttıran bu safkan ilk şanslı safkan olarak önereceğim isim. dokuz nolu Batmacı Okan, bu Yıldırım Bey temsilcisi Merkür Kaparslan'la uygun kilosuyla ve çim pistteki güzel performansıyla bu grupta da şanslı gördüğüm safkan. dört nolu Burgazlı, bu inspektör temsilcisi Gökhan Kocakay'la start alan safkan uzun aradan sonra bir yarış gördü ve yavaş yavaş da formunu yükseltmeye başlayan bu safkan idman durumunda da oldukça güzel işleriyle burada da şanslı gördüğüm safkan. yedi nolu Asil Utku, bu Mendip'in güzel temsilcisi Mertcan Çelik de yine bugünün şanslı iddialı gözüken isimleri. Bu safkanın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Ve tabii ki son yarışta güzel bir birinci imza eden ve her sürekli de e, orijinini beğendiğim beş nolu Little Frankel'de Eray Çizik'te önerebileceğim isim olarak önerebilirim. Yani altı, dokuz, dört, yedi, beş bu koşuda önerebildiğim isimler. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağında handikap on altı, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre çim koşusuna geldik. Ve on iki safkan arasında start alacak olan bir yarışta dokuz nolu Atlı Ahmet, bu Baba Mevlüt temsilcisi bomboş kilosu Erhan Aktuğ'yla görmüş olduğu ikinci yarışından sonra formunu gittikçe yukarı taşıyan üçüncünün beğendiğim bu safkan bugünün bana göre ilk şanslı gördüğüm safkan oldu. dokuz nolu Atlı Ahmet. on iki nolu Kızıl Şahin, bu Gelibolu temsilcisi Halis Karataş'ta yine son ikinciliği oldukça değerli gördüğüm safkan. Yine bugünün şanslı ve değerli isimlerinden birisi ve son olarak da üç nolu Kurt Engin. Baba Mevlüt temsilcisi Gökhan Kocakaya'yla yine oldukça formda ve istikrarlı durumuyla şanslı gördüğüm safkan. dokuz, on iki, üç öncelikli olarak bir ilave yapabiliriz derseniz yine formunu beğendiğim sekiz nolu Juda bence ilave edebilecek diğer isim.
Günün beşinci koşusu altılı ganyan üçüncü ayında bir satış koşusu dört ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna geldik. dokuz safkan arasında start alacak olan bir yarışta bakalım fiyatlar nasılmış. yüz altmıştan başlıyor. yüz kırk sekiz, yüz altmış, en alta gidelim. Evet, yüz bin liraya kadar at var arkadaşlar. Evet, burada benim tabii ki en korktuğum, en zorlu yarış olarak nitelendireceğim bir yarış. Çünkü bu safkanlar tam bir istikrar abidesi değil arkadaşlar. Yani bir yarışı bir yarışlara tutmuyor. O yüzden burayı biraz kontrollü gitmekte bence fayda var. Ee, yani e, bence bu ayağı en son ayak olarak ilave etseniz yap, e, daha iyi olur. Yani bütçeye göre ilave yapabilirsiniz. Benim sıralamam şu şekilde. Ben dört nolu Matra Gülü ile başlayacağım. Bu Perfecto temsilcisi Akın Sözen'le. En azından performansı fena değil. İyi gruplardan gelen bir isim. Bence bu uygun grupta oldukça şanslı gözüküyor. yedi nolu Kaşkar'ın kızı, bu El Kaşkar temsilcisi Görkem Özçelik de yine bu grupta etkili gözüken bir performansa sahip. üç nolu Let Crop Lag, Bushranger temsilcisi Erhan Aktu'yla start alacak olan safkanlar bu aralar fena olmayan bir forma sahip ve bence de güzel hazırlıklarıyla da burada da şanslı. Bir nolu Uğur Babam bu grubun gerçekten etkili bir ismi ama bir türlü istenen verileri yapamıyor ve biraz mesafenin kısalığı işte biraz tedirgin ediyor ama grubun uygunluğu bence bu dezavantajı ortadan kaldırabilir. Safkan da son üçüncülüğünden sonra formunu yükseltmeye başladı. O yüzden Mertcan Çelik de kesinlikle ihmal etmemek lazım. Bir de beş nolu Mestinas. Bu Değirmendeli temsilcisi Velat Demir'le yine bugün şanslı gördüğüm diğer safkan oldu. Üçüncü ayakta dört, yedi, üç, bir, beş olacak önereceğim isimler. Günün altıncı koşusu altılı ganyan dördüncü ayında şartlı beş dişilere ait dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre çim koşusuna geldik ve altı safkan arasında start alacak olan bir yarışta gerçekten dişilerin böyle yarışları oldukça ilgi çekici oluyor. Ben bir nolu Lima, tabii ki kalite bir isim, bu Gelibolu temsilcisi Kocakaya start oluyor. Son yarıştaki ikinciliği oldukça etkili bir grupta oldu. Bence bugün çok uygun grupta e, gücünü kullanıp bence bu grubu geçmesi en normal sonuç gibi gözüküyor. Ama benim bugün küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım oldu. Bir nolu Lima Gökhan Kocakaya'da. Rakip arayanlara da güzel bir Kazbek temsilcisi olan Altınoğlu Topaz Gör Halis Karataş'ta yakalamış olduğu etkili güzel performansıyla bence en ciddi rakip konumunda. O yüzden bir önce altı daha sonra. Günün yedinci koşusu altılı ganyan beşinci ayağına geldik. Şartlı iki dört yaşlı Arapların iki bin metre sentrik yarışına geldik. Evet, on bir safkanın yer almış olduğu bu güzel ve çekişmeli yarışta ben on nolu Can Oğlum, bu Uçan'ın temsilcisi Eray Çizik'le start alacak olan safkan oldukça uygun kilosuyla ve göstermiş olduğu performansıyla. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne performansı, atın tabelası yok diyeceksiniz. Vallahi tabela mabela ben bakmıyorum. Abi, Ben atın <laughs> performansına bakıyorum. Çünkü beşinciliği oldukça etkili bir grupta koştu. Topaz Göl'ün hatta kazanmış olduğu grupta beşinciliği bence çok çok değerli ve çok iyi rakipleri geride bıraktı. Bence bu grubu geçmeye çok yakın gözüküyor. İdman durumu da bayağı iyi geldiğince de her türlü şartlar Onur Can oğlumun kazanması yönünde çıkıyor bende. O yüzden benim bugünkü banko limanım Onurlu Can oğlum oldu. Eray Çizik'le inşallah favori de çıkmaz. Eğer favori çıkmazsa inanın ben bu safkan için bir oyun bile yapabilirim. Ha, gelir gelmez ona bir şey diyemem ama son yarışlarındaki performansına baktığım zaman gerçekten bu grubu geçmesi bekleniyor bende tabii ki. Günün son koşusuna geldik. Abdurrahman Atçık adına koşulacak olan kısa vade altı dişilere ait üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusuna üç ve altının ekür olduğu on üç safkanın yer almış olduğu koşuda bir nolu Hazbalık son dört yarışın üç birinciliği olan bu Balıkan temsilcisi bugün Halis Karataş'la bir hayli şanslı gözüküyor. Çok güzel de bir grup yakalamış. üç nolu Fevkalade altı nolu safkanla ekür olan bu Kafkaslı efsanesi Tayı da İşman Çizik'le üç yarış koşup üçünü de kazanan bugün yine yenilmezlik e, durumunu devam ettirmek için sahada ve başarabilir mi? Kesinlikle o güce sahip bir isim. O yüzden üç nolu Fevkalade'yi yazacağız. Ve son olarak da on iki nolu ikimiz Can kardeşliğinin güzel temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan safkan yarış hayatına güzel bir birincilikle başlayıp ve gelecek vadeden isimler arasında idman durumu da oldukça etkili gözüken bu safkanı dahil edip bir, üç, on iki olarak geçebiliriz. Ama ilave yapalım derseniz iki nolu Belkıs Ana ve on üç nolu Nezen Gül'ü ilave edebiliriz arkadaşlar. Önce bir, üç, on iki, daha sonra iki ve on üç nolu safkanlar. Hemen şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.